Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Smoke Patch on yedi versiyon dört nokta üç için kış transfer güncellemesini kuracağız. Kış transfer güncellemesinde yeni eklenen takımlar bulunmamaktadır. yirmi bir yirmi iki sezonuna ait takımlar bulunmaktadır arkadaşlar. Kış transfer güncellemesini kurabilmeniz için oyununuzda Smoke Patch on yedi versiyon dört ve versiyon dört nokta üçün kurulu olması gerekmektedir. Bunlar kurulu olmadan kış transfer güncellemesini kuramıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi indirmiş olduğumuz dosyayı açıyoruz. Burada arkadaşlar download klasörü var. Burayı açtık ve buradaki C P K'yı kopyaladık. Oyunumuzun kurulu olmuş olduğu kısma gidiyoruz. Yine download klasörünü açtık ve bu kısma yapıştırdık. Karşımıza soru gelmesi halinde hedefteki dosyayı değiştir diyoruz. Ekranı kapattık. Geri geldik. Save klasörünü açtık ve buradaki edit'i kopyaladık. Kullanıcı kısmı, belgeler, Konami, pes iki bin on yedi Save klasörünü açıyoruz ve buraya yapıştırdık. Yine aynı şekilde hedefteki dosyayı değiştir diyerek işlemimizi tamamlıyoruz. Oyununuz açıldığında Süper Lig gözükmezse ya da kış, e, transferlerle ilgili bir sorun olursa şu işlemi yapmanız gerekiyor. pes iki bin on yedi Generator'ı yönetici olarak çalıştırıyoruz. Generator açıldıktan sonra üst kısım yine oyunumuzun kurulu olmuş olduğu kısımdaki download klasörünü seçiyoruz ve karşımıza bu şekilde C P K'lar çıkacak. Buradan D L C No D L C yapıyoruz. Tik koyarken arkadaşlar burada Smoke Extra C P K'ları var. Bunlara tik koymanıza gerek yok. Öncelikle sıralama şu sağdaki ekrandaki gibi olsun arkadaşlar. Bu şekilde sıralamanızı yapın. Ardından, e, kullanmış olduğunuz başka yamalar varsa yine onlara mutlaka tikleri koyun ve Generate deyin, işleminizi bitirin. Bu şekilde kış transfer güncellemesini pes iki bin on yediye kurmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
All you left me was a radio, and it goes like ooh, yeah, yeah. And it goes like ooh, yeah, yeah. When I press play, all I hear is you. And it goes like ooh, yeah, yeah. When I press play, all I hear is you. Oh, every single song tells me we're through. Yeah, but I can't turn it off 'cause it's the truth. Yeah, it's the truth. And it goes like, and it goes like, and it goes like, all you left me was a radio. And it goes like, ooh, yeah, yeah. And it goes like, ooh, yeah, yeah. When I press play, all I hear is you. And it goes like, ooh, yeah, yeah. When I press play, all I hear is you. Oh, every single song tells me we're through. Yeah, but I can't turn it off 'cause it's the truth. Yeah, it's the truth. And it goes like, and it goes like, and it goes like, and it goes like, ooh, yeah, yeah. When I press play, all I hear is you. Oh, every single song tells me we're through. Yeah, but I can't turn it off 'cause it's the truth. And it goes like, yeah, yeah. Play, all I hear is oh, yeah, 'cause it's the, it's the truth. And it goes like, ooh, yeah, yeah. When I press play, all I hear is you. Oh, every single song tells me we're through. Yeah, but I can't turn it off 'cause it's the truth.
Yeah, it's the truth. And it goes like. And it goes like. And it goes like.
We say our goodbyes and light up like fireflies. 'Cause there's so many things left to explore. I don't wanna hold you back. Your heart is safe with mine. And I can't find the words to keep you, but I don't think I want to. 'Cause we're living it up for love, living it up for love. Just keep living it up for love, living it up for love. Whatever is good for you. I'm good with it, I'm good with it. Whatever is good for you. I'm good with it, I'm good with it, I'm good with it.